Resuller 313. Resullerin sayısı çok az. Şimdi mesela iman dairesi var. İkinci seviyede velayet dairesi var. Üçüncü seviyede nübüvvet dairesi var. Dördüncü seviyede risalet dairesi var. Kardeşlerime diyen iman dairesinde ne kadar ehli iman varsa, Müslümanlar varsa, iman sahipleri varsa bu iman sahiplerin bulunduğu daire iman dairesi oluyor. Bu iman dairesinde milyonlarca müminler var. Yani geçmişteki ve gelecek. Yani Adem Aleyhisselam'dan son insana kadar ne kadar müminler varsa bunlar iman dairesinde. Ve bu iman dairesinde olan müminlerin bazıları çalışmış, seyr-i suluka girmiş, nefsiyle mücadele etmişler, terakki etmişler, tekemmül etmişler, maneviyatta gelişmişler, üstadların yardımıyla, mürşitlerin yardımıyla, şıhların yardımıyla ve yaşamışlar, inzivaya girmiş, itikafa girmişler, uzlete girmişler, sürekli oruç tutmuşlar, aç kalmışlar, evlenmemişler, nefsini terbiye etmişler ve terbiye etmelerinden dolayı da onlar ikinci dereceye çıkmış, yüksek derece. İkinci yüksek derecenin ismi ise velayet dairesi. Velayet dairesine girince onlar veli ismini alıyor. Diğer tabirle evliya, yani veliler, şeyhler, kamiller, hakiki insanlar, ehli müşahid insanlar ve bunlar hep evliya oluyor. Bu ikinci dairede ise bulunan evliya, yani veliler, şıhlar, şeyhler, kamil insanlar. Bu kamil insanlar içerisinde ise daha fazla çalışanlar. Fakat bunlar diye mesela bunların alem ervahta her şeyi belli. Ona göre ayarlanmış, ona göre yaratılıyor. Yaratılış sırası. Yani alemin mukadderatı, kainatın kaderi, insanlar yaratılacak. Hangi insanlar mümin olacak, hangi insanlar veli olacak, hangisi nebi olacak, hangileri Resul olacak. Cenab-ı Hakk'ın ilmi muhit olduğu için ihata etmesinden dolayı artık zaman ve zemine göre onlar sıraya göre yaratılıyor. İşte ilk peygamber Adem peygamber yavaş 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 en son Resulullah geldi. Resulullah'tan sonra ise mesela evliyalar geldi. Yani her nebinin döneminde yaşayan müminler yine tabaka tabaka. Veliler de var, salihler de var, mütakiler de var, zahitler de var, abidler de var, şakirler de var, hamitler de var, muvahhid de var, var ha var. Fakat biz bunu yani duruma bir anda bakıyoruz. Bir anda baktığımız o zaman velayet dairesinde yalnızca şıhlar var, şeyhler var, kamiller var, veliler var. Bunlar içerisinde ise daha fazla çalışanlar nübüvvet dairesine geçmiş. Nübüvvet dairesinde ise yalnızca nebiler vardır. Nübüvvet dairesinde ise daha fazla kabiliyetli olanlar risalet dairesine geçmiş. Risalet dairesinde ise Resuller var. Yani mürselin. Bunların sayısı da 313. Yani insaniyetin, beşerin en yüksek, derin, geniş, kabiliyetli insanları mürselindir, Resullerdir.